Hocam. Hocam.
Sesimi duyabiliyor musunuz? Alo.
Evet.
Duyuyoruz hocam şu an.
Tamam. Videomu görebiliyor musunuz?
Onu da görüyoruz.
Görüyoruz hocam şu anda.
Tamam. O zaman başlayalım mı? Herkes burada mı?
Yani az şu an hocam, 16 kişi.
16, 17. Evet. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Şöyle biraz daha yükselteyim.
Nasılsınız?
Ya sağ olun.
Siz hocam, siz nasılsınız?
Bu görüntümün böyle olması benden kaynaklı değil. Kameramın pikseli düşük. Her ne kadar kendisini temizlesem de böyle çirkin bir şekilde gösteriyor beni. Bir kullanayım.
Estağfurullah hocam.
Bir de Zoom'u kullanmayı çok fazla bilmiyorum. Daha önceki derslerimde Adobe Connect kullanıyordum ben.
O daha iyi hocam ya.
Ya evet, aslında o çok daha yani pratik. Ama bunu pek anlayamıyorum. Nasıl geçti sizin için dünkü ders?
Güzel hocam. Güzel bir başlangıç yaptık.
Evet, bazılarınızın görüntüsünü görebiliyorum.
Devamı da daha güzel olur.
Bahri Bey'in görebiliyorum. Züleyha Hanım'ın görebiliyorum. 28 kişiyiz. Evet, artılara başlayalım. Gelenler artıyı koysun. İsmi olmayanlar, ismini değiştiremeyenler ismiyle beraber yazsın. Teşekkürler Cansu Hanım. Benim için de çok güzeldi. Fahrettin Bey, beni şu an duyabiliyor musunuz?
Bana mı seslendiniz hocam?
Evet ya, sizden rica etsem ben ders anlatırken ekran görüntüsü alabilir misiniz?
Tamam hocam.
Çünkü genç...
Hocam bana mı seslendiniz az önce?
Evet. Ya Bahri Bey ya da Fahrettin Bey bir ekran görüntüsü alırsanız ben ders anlatırken Gençlik Merkezi'nden istiyorlar. İlan yayınına koyabilmek için. Şimdi değil, ders anlatırken.
Ben alayım mı hocam?
Tamam olsun. Bir kişi alsın bana göndersin, olur mu?
Ha, tamam o zaman.
Bir kişi bana göndersin çünkü ilana koymak için istiyorlar.
Tamam.
Şu an 32 kişiyiz. Aramıza yeni gelenler var. Buradalar mı?
Buradayız hocam.
Bir kişi burada. Diğer iki kişi daha var yeni gelen. Enes Bey var.
Hocam o Enes benim arkadaşımdı.
Beyza Hanım var.
O bugün gelemeyeceğini söyledi. Niye dedim ama daha dönmedi.
Tamam. Ha, o gelemeyecek birisi olursa söyleyin, ben onu mazereti yazarım. Yoklama konusunda hassas olduğumu biliyorsunuz. Sebebi ise burada biz vakit ayırıyorsak, emek vermeye çalışıyorsak eğitim bir disiplin işidir. Disiplin olmadan da eğitim olmaz. Buna dikkat etmek gerekiyor o yüzden. Yani yoksa hiç kimsenin emeğinin hakkı geçmesin diye biz burada uğraşıyoruz. Katılanların neyi eksik? Değil mi? Katılanlar da isterse katılmayabilirdi yani öyle bir şey yok. Mazeret haklarını da takip edeceğim. Sürekli mazeret alma gibi bir durum olmayacak eğer hani başka işte çalışma gibi durum yoksa. Yani burada emek veriyoruz, emeğimizin karşılığına değsin diye. Bakalım 36 kişiyle başlıyorum, olur mu? Çünkü zaten 5 dakika beklemiş olduk. Evet. Dün neler yaptık? Dün öğrendiklerimizi biraz paylaşabilir miyiz rica etsem? Şu an ekran görüntümü görebiliyor musunuz paylaştığımı?
Evet hocam.
Tamam.
Görüyoruz hocam.
Güzel.
Evet hocam.
Görebiliyoruz hocam.
Güzel. Bir kişi söyleyebilir mi dün neler öğrendik?
Söyleyebilirim ben hocam.
Buyurun.
Dün ben dilini, sen dilini ve iletişimin olumlu olumsuz ögelerini inceledik birlikte ve film ve kitap konusunda fikirlerimizi söylemiştik.
Hı hı. Evet. Evet.
Böyle bir dersti.
Tamam. Çok sağ olun. Başka?
Ben söyleyeyim istiyorsanız hocam.
Buyurun Yusuf Bey.
Arkadaşın dediklerine ek olarak da bu reaktif yaklaşım ve proaktif yaklaşım üstünde bayağı bir durduk.
Hı hı.
Bir de iletişimi tanımladık.
Evet.
İletişimin ne olduğunu kanaldan falan bahsettik. O şekilde bir ders oldu.
Teşekkür ederim. Beden dili neymiş peki? Beden dili nedir? Beden dili nedir Bahri Bey? Sanırım bağlantınız gitti.
Ben söyleyeyim hocam istiyorsanız.
Tabii buyurun.
Hocam jestler ve mimikler fiziksel olarak insanın duruşlarıyla ifade ettiği dil.
Hı hı. Evet, teşekkür ederim.
Sözsüz bir dil yani.
Evet, teşekkür ederim. Hem yeni gelenlerin bir tekrarı öğrenmesi açısından hem de bizlerin tekrarı açısından bir tekrar edelim. İletişim nedir dediğimizde iletişim kişiler arasındaki duygu düşüncelerin, bilgilerin akla gelebileceği her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılması demektir. Öyle değil mi?
Bunun daha sonrasında nasıl etki alanları vardı? Şöyle çekeyim ben şeyi. Chat'i de görmeye çalışıyorum ama chat'i buradan bastığım halde gelmiyor. O yüzden chatte ne yazdıklarınızı şu an göremiyorum. Sesle bağlanın. İletişimin etki oranları vardı. Bunlar sözcükler, ses tonu, beden diliydi. Peki en etkili olan iletişim hangisiydi?
Beden.
Göz teması.
Beden 155.
Beden dili. Çok sağ olun. İletişim becerilerimizi geliştirebilmek için empati, doğru olarak anlayabilmek, daha sonra da tavır ve davranışlarımızı tutumlu olması, bunun sonucuna göre değerlendirebilmemiz önemliydi. Olumlu faktörler vardı. Yine demiştim ben sizi çok darlayacağım bu konuda çünkü empati kurmak çok önemli. Empati kurmak neden önemliydi? Bir kere ön yargımızı kırabilmek açısından önemliydi. Öngörü, akıl ve mantık çerçevesinde analiz ve çıkarım yapabilmek açısından önemliydi. Etkin dinlemek aynı şekilde farklılıklarımıza saygı duymak, kendimizi doğru ifade edebilmek, göz teması kurmak, gülümsemek, dikkatini verebilmek ve etkili.
Olumlu ya da olumsuz demek değil mi hocam? Önyargı.
Evet, evet. Etkili reddetmek yine aynı şekilde iletişimi olumlu etkileyen faktörlerdi.
Evet.
Ben dilini aşırı derecede kullanırsanız, her şeyi ben böyle istiyorum.
Hocam bu arada bağlantı sorunum var ya. Kamerayla ilgili.
Önemli değil, ben kayıt alıyorum şu anda. Eğer bağlantı sorunu yaşıyorsanız ben bu sorunu yani yaşadığınız için, ay konuşamıyorum da yorgunluktan. Normalde böyle konuşmuyorum biliyor musunuz? Çok yoruldum bu 2-3 gün içerisinde. Sürekli grupla bir etkileşim içerisindeydik. Aşırı derecede yordu beni. Yani bir günde 80 kişiyle konuşmak zorunda kaldım. Artık cümle kuramıyorum. <laughs> Etkili
Anladım.
İnşallah emekleriniz karşılığını alır.
reddetmek. Yani ben inanıyorum burada olduğunuz sürece zaten beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben dilini aşırı derecede kullanmak insanı bencil olmaya itebilir. Ama etkili bir şekilde kullandığınız zaman olumlu faktör olarak değerlendirebilirdik. Yine olumsuz faktörlerde ise ön yargılı olmak, emir vermek, tehdit etmek yani seni öldüreceğim, keseceğim şeklinde değil. Hani seninle küserim, bir daha seninle konuşmam, bir daha ben de sen istediğinde gelmem, ben de sana bir şey vermem falan şeklindeki konuşmalarınız da tehdit olarak algılanabilir. Buna dikkat edeceğiz. Niyetinizin iyi olması bunun olumsuz olduğunu değiştirmez. Yine suçlamak sadece sözle değil, beden dilinizle de tavırlarınızla da o kişiyi itham etmek doğru değildi. Alay etmek, isim lakap takmak, argo sözcük kullanmak ki argo
Trip atmak hocam.
kesinlikle işte trip atmak aslında bu suçlamak dediğimiz zaman. Hani işte o telefon mesela normalde açılıyorken açılmaması, mesajlara dönülüyorken dönülmemesi, iletişimi koparmak.
Hoş bir şey değil. İletişimin her zaman olması lazım. İletişim kuramayacağınızı düşünüyorsanız da bırakmanız gerekiyor. Argo sözcük kullanmak, karşındakinin sözünü kesmek ve sen dili. Sürekli sen yaptın, sen ettin, sen şöylesin demek değil. Şöyle yaparsan mutlu olurum. Senin şu davranışın senin açısından iyi olacağını düşünüyorum şeklinde konuşmanın faydalı olacağını görmüştük. Böylece karşımızdakini savunmaya yönlendirmeyiz. Karşımızdaki düşünmeye yönlendiririz ve ortadaki anlaşmazlıkları da engellemiş oluruz. Aksi takdirde insanların kalbini kırarız, kişiyi üzeriz ve tekrar iletişim kurma isteğini ortadan kaldırmış oluruz ki proaktif ve reaktif dediğimde artık ne demek istediğimi anlamış olacağınızı düşünüyorum. Dün neredeyse bir 45 dakika bunun üzerinde durmuştuk. Bu bir yaklaşımdı demiştim, bir karakter değil. Ama aynı yaklaşımın her şeyde sürekli yenilenmesiyle